Şey garantisi var.
Abi geliyor şimdi oraya.
Su alsın diye. Su aldığı zaman şişme yapmıyor.
Kapatmıyorsun. Çek bunu kendine garanti olsun. Çek.
Bir balonun üretim süresi tamamen balonun büyüklüğüne ve yapısına bağlı olarak değişebiliyor. 2 kişilik balonlarımızdan 28 kişilik balonlarımıza kadar büyüklüklerimiz var. 10 günle 4 hafta arası üretimlerimiz devam ediyor. Balonlar ve diğer parçalarını düşündüğümüz zaman tasarım öncelikle bizde ön planda. Tasarım onayı alınmış olan kubbelerimiz ve sepet burnerlarımız, parçalarımız tasarıma uygun olarak üretim bölümüne geliyor. Üretim bunları aldıktan sonra iş emirleri oluşturuyor. İş emirleriyle beraber de üretime devam ediyoruz. Hava aracı olarak değerlendirdiğimiz kubbe, yani o kumaştan oluşan kısım. Onun haricinde bulunan sepet, yolcu taşımaya yarayan bölüm, hava aracının parçası, burner dediğimiz ateşleme yapan ve kubbenin içindeki havayı ısıtan bölüm yine hava aracının parçası olarak değerlendiriyoruz. Tüm hava aracı ve parçalarını yerli milli olarak biz burada üretiyoruz. Sepet çelik bir iskeletten oluşuyor. Onun haricinde örgü olarak yapıyoruz. Örgü organik bambudan örgü yapıyoruz. Yalnız bambu yine dünyada belli bir ekvatoral bölgede yetişen bir bitki. Oradan getirdiğimiz bambularla sepetin örgüsünü yapabiliyoruz. Bambunun şöyle bir özelliği var. İç dokusu süngerimsi bir yapıya sahip. Bu süngerimsi yapı onun esnekliğini sağlıyor. Bu da bize uçuşta, inişte, özellikle sert inişlerde büyük avantaj getiriyor. Artı kilogram olarak oldukça hafif. Bu da yine yakıt sarfiyatında ve diğer birçok konuda etkili oluyor.
Artık balon ithal eden bir ülkeden balon ihraç eden bir ülkeye dönüşmüş bulunmaktayız. Bunun etkileri olumlu olarak tabii ki dönüşleri de olmakta. Bu da bu şekilde bizi mutlu ediyor. Bölgemizdeki üretim hattının genişlemesi global bir firma olarak tüm dünyaya ihraç şansımızı daha fazla arttırmakta. Valla 3. yıl bitiyor bu sene üretim sektöründeki maceramızda. Şu an 64. balonumuz bitti.
Ve üretim hızlı bir şekilde devam ediyor. Yıl sonuna kadar 67. balonu da bitirerekten 2023'e bir giriş yapmak istiyoruz. 2023'teki hedefimiz de 100 balonun üzerine çıkmak. Tabii bu bahsettiğim balonlar küçük balonlar değil. Yaklaşık 20, 24 veya 28 kişinin yolcunun taşındığı büyük balonlardan bahsediyorum. Tabii ki sektördeki diğer, dünyadaki sektördeki diğer rakiplerimize göre yolcu balonu üretiminde oldukça ön plana çıktığımızı rahatlıkla söyleyebiliriz. İhracat konusunda şu an liderliği Mısır aldı. Kore ve Laos'tan da talepler artarak devam ediyor. Avrupa için EASA tip validasyon onayını bekliyoruz ama o biraz zaman alacak. Bizden kaynaklıdan öte Avrupa'nın ülkemizde yapmış olduğu ikili anlaşmalarla ilgili bazı maddeleri ön şart olarak sunması gibi bir konu durumla karşı karşıyayız orada. Aynı şekilde Afrika'daki ülkelerden yolcu balonu uçuşlarının yoğun yapıldığı ülkelerden talepler artıyor. Türkiye'den sonra zaten en büyük noktalardan birisi Tanzanya, Kenya, Mısır ve Myanmar'dı. Myanmar'da mevcut iç karışıklıktan dolayı şu an uçuşlar olmuyor ama Laos hızlıca gelişiyor. Laos'tan balon talepleri gelmekte. Dediğim gibi yolcu balon sektöründe büyüyerek ilerlemeye devam ediyoruz.